Merhaba Pendikli TV izleyenleri, her hafta olduğu gibi bu hafta da Pendik gündemini sizlere aktaracağız. Bu hafta Pendik'in zirve noktalarından biri olan Çınardere Mahallesi'ndeyiz. Pendik Belediyesi tarafından 7.si düzenlenen Gençlik Günleri Festivali Bilek Güreşi organizasyonuyla devam etti.
Festivale Pendik Belediye Başkan Yardımcısı Süleyman Pergel, Cevat Yaman ve Türkiye Bilek Güreşi Federasyon Başkanı Niyazi Kurt katıldı. Yüzü aşkın liseli gencin katılım sağladığı etkinlik sonunda dereceye girenlere madalyaları takdim edildi.
İHH Pendik Temsilciliği tarafından Özgür Kudüs Mavi Marmara programı düzenlendi.
Yunus Emre Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen programa İHH Genel Başkanı Bülent Yıldırım'ın yanı sıra çok sayıda vatandaş katılım sağladı. Programda konuşan Yıldırım, İsrail her yürüyüşümüzü takip ediyor ve en çok korktukları şey kalabalıklardır. Biz dünyanın her yerinde 31 Mayıs'ta Mavi Marmara'yı almak için meydanlardayız dedi. Mavi Marmara gemisinde yaşanan kanlı baskının sahnelendiği program, grup yürüyüşün ezgi ve marşları ile sona erdi.
Kavakpınar Mahallesi'nde bomba ihbarı emniyet birimlerini harekete geçirdi.
Kavakpınar Mahallesi'nde bomba olabileceği şüphesiyle bir paket bomba imha uzmanları tarafından kontrollü bir şekilde patlatıldı.
Bu hafta Pendik sahil yolunda büyük çaplı iki trafik kazası yaşandı.
Sahil yolu Güzelyalı istikametinde bir servis aracı kontrolünü kaybederek kaza yaptı. Araç aydınlatma direğine çarparak durabildi. Diğer kaza haberimiz sahil yolu bulvarı İSKİ önünde gerçekleşti. Araç refüje çarparak takla attı. İki kazada sadece hasarla atlatıldı.
Berat Kandili Pendik'te dualar ve ibadetle geçildi. Pendik Spor Olağan Kongresi yapıldı. Kulübün yeni başkanı Şerafettin Taştan oldu.
Mehmet Akif Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen kongreye tek aday olarak çıkan Taştan, oy birliği ile başkanlığa seçildi. Önceki yıllarda Pendik Spor Başkan Vekilliği görevini yürüten Taştan, yeni yönetim kurulu ile birlikte kulüp başkanlığı görevini yürütecek. Kendilerine Pendikli TV ailesi olarak yeni görevinde başarılar dileriz.
Sevgili Pendikli TV izleyenleri, Çınardere Mahallesi'nden gerçekleştirdiğimiz haftalık haber bültenimizin sonuna geldik. Eğitimden spora, kültürden sanata tüm gelişmeleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Pendikli'nin medya kanalı Pendikli TV izlediğiniz için teşekkür eder, mutlu haftalar dileriz.